Şimdi e, eşimin arkadaşının, e, tabii benim arkadaşım Emine Hanım'ın standını çektim sizlere. Kendisiyle de konuştuk e, çantalar hakkında. Hepsi el emeği ürünü. Standı bu şekilde. Belediye tarafından ayarlanmış e, standlar. Şimdi onun yanında e, arkadaşının standı var. Onu göstermek istiyorum sizlere. O da çantasını satıyor. E, çantalarından bahsetmek istiyorum.
Nereden öğrendin? Bana da söyle, ben de yapayım.
Şey gibi.
Çantalar e, şöyle
Vallahi mı? Ne diye geçiyor bu? Ne diye? Örgü mü?
üzerinde ilikler var. El emeği. Şöyle ahşap saplı el çantası.
üç yüz elli. Düşünsene bir tane
Şöyle bir çanta var.
hepsi birbirinden güzel gerçekten.
Ben de e, yeni izliyorum, e, inceliyorum.
üç yüz yok.
Ne? Abla üç yüze veriyor.
Aşkım çok pahalı. Dur.
Sizlere göstermek istiyorum yakından. Kendisiyle de konuşacağım şimdi. E, müşteriler var. Alışverişler de devam ediyor tabii ki. Şöyle uzaktan çekeyim. Çok da e,
Örmek için gidersen anlarsın.
insanları rahatsız etmeden.
Gerçekten mi? Şu an yaptığın nasıl bir model?
O düz yazı
Şöyle insanlar çok beğendiler. Hepsi çok güzel diyorlar. Benim gibi.
Sen ne kadar güzel şeyler yapıyorsun sen.
Onlar da hepsini kaliteli buluyorlar.
işleme yapacağım köşeyi. Plaj çantası.
Şöyle.
Bunları da o zaman ekstradan mı alıyorsun kurslarına? Bunları da dikiyorsun.
Hı hı.
Bunu da sen kendin yapıyorsun.
Evet.
Çok güzeller hepsi.
Kalkmıyor değil mi bu?
Efendim?
Ha, örülmüş. Ben zannettim yapıştırmış.
E, yok yok. İstemeyen çıkarır.
Ha. Sade de kullanacak.
Şöyle bir alışveriş
Başka bakayım bir.
e, durumunu gösteriyorum.
Ee, bak bu küçüğünü ördüm mesela elimdekini.
Şöyle çantaları inceliyor aynı zamanda.
Bu mu? Ha, bu mu?
Ben de sizlere çekiyorum. Hem de bilgi e, amaçlı soracağım kendisine. Evet.
Kızı nasıl örmüş baksana nasıl bunu.
Çok güzel değil mi? Çok çekti.
Çok dikkatimi çekti.
Çok güzel. Benim de çok hoşuma gitti.
Ay bir, aynen bir buraya karıştırayım bir bakayım, güzel şeyler var işte.
Evet. Az önce ben e, baktım.
Hepiniz bir misiniz? Tek mi? Ha.
Hepsi çok güzel.
Hep birbirine benzeyince.
Hepsi çok güzel.
Hepimiz birimiz değiliz.
Birimiz birimiz hepimiz.
Evet.
Bunu da mı yaptınız kendiniz?
Evet.
Bak onu böyle bak.
Bu ne kadar?
O sekiz yüz elli.
Maşallah maşallah. <laughs> Kocam bunu duyarsa herhalde kapten gider.
Evet. Şöyle bir çanta var. Göstereyim. Farklı. El emeği. El emeği olması çok önemli. Çok güzel. Fiyatı da sekiz yüz elliymiş. Az önce bir müşteri sordu.
Anam. Murat bu nasıl?
Baksana şuna şuna.
Şöyle bir çanta var.
Bizi ben de mi alsam pazarda böyle şeyler?
Çok güzel çantalar.
Ne güzel şeyler.
Ama şey
Harika.
Yapacağım işte pazarıma.
Şöyle.
Önce, önce emekli de sonra yürürsün.
Şurada var bir çanta. Çok güzel.
Bir tane tesbih kuşlarına falan taktığım kıskaçlar var ya, onu koymuşlar.
Eşim çok diyor da hiç şey oranı olmadı.
Açar yani kırılırsa diye.
Ama
Böyle insanlar merak ediyor.
Birer bileklik
Hepsini. Çok güzeller.
Birer bileklik. Hemen hemen.
Şöyle bir çanta var.
Noksanlaşması lazım.
Sapları şöyle farklı. Şık bir çanta. Abiyeler için özellikle çok uyumlu olacak bir çanta.
Öteki yani şeylere sıkıştırdıklarımızdan
Şöyle var. Az önce müşterinin baktığı bir çantaydı.
bu üç yüz T L.
Şöyle.
Açmaya çalışırım eğer kırılırsa.
Çok güzel.
Aynen. Bu madde kalmamış değil mi?
Harika.
Bak bir tane değişik var. Bunu
Bakıyorlar. Dört tane aldım.
Şöyle bir ürün var. Bu da el emeği.
Vazgeçtim. Gelmiyorlar bir daha.
Şimdi kendisine soracağım ama meşgul. Müşterileri var.
Ya bu niye bu kadar değişik?
Çok da... Evet, benim de çok hoşuma gitti o.
Bu ne kadar?
Ne kadarmış?
Uzun olsa filan diye daha uğramışken oraya aldım.
Bu da mı üç yüz?
Çok güzel. Bunun e, şeyini söyleyebilir misiniz? Neden yaptınız?
Rafya, kağıt rafya.
Kağıt. Kağıt rafyadan yapılmış. Az önce e, çektim ama e, sorma imkanım olmamıştı. Şimdi sordum. Benim de hoşuma gitti.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Bunun farklı renkleri olsaydı güzel olurdu. Bu biraz kirli duruyor. <laughs> Psikolojime bakar mısın?
Ben yine sizlere çekmeye devam edeceğim.
Rengini beğendiler ya oğlum.
Şu çantayı çekiyordum.
Rengi güzel, şeyi yumuşaklığı güzel dediler.
Çok güzel. Hepsi el emeği. Farklı model, farklı ürün. Çok güzel.
İşte renkler, zevkler farklı. Senin hoşuna giden onunkine gidiyor, onunkine giden sana gidiyor.
Evet.
Başka rengi olsaydı bakardım, güzel duruyor çünkü.
Şöyle bir çanta var. Evet. Kırmızı sevenler için gayet güzel. Kağıt ipten. Ee, az önce arkadaşımın standında e, bilgi vermiştim. Kağıt ipten yapılıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Bir sürü kendime yaparım bunu öğrenirsem.
Ay bu da çok güzel.
Bir farklı farklı satarım.
Hepsi çok harika.
Bunu alırsam annem benden alır.
Çok güzel.
Ee, hepsi çok hoşuma gitti. Müşteriler de benim gibi kararsız kalıyorlar. Çünkü hepsi ayrı bir güzel.
Değişik duruyor.
Şöyle küçük bir çanta. Kağıt ipten.
Ben biraz daha dolaşayım. Kolay gelsin.
Evet, çantalarınız çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hepsi ayrı e, model, ürün. Yapılışları farklı, tarzları. Birkaç fiyat sorayım size de. Ay, şu siyah da çok güzelmiş. Hmm. Bu da abiye çantası. Normalde de kullanılabilir bu çanta, değil mi? Fiyatı ne kadar?
beş yüz.
beş yüzmüş bu çanta. Kağıt ipten mi?
Hani karşıya kadar indik, karşıya kadar
Herhalde kağıt ipten.
Kağıt iplikte simlisi.
Hı hı, tamam. Simlisindenmiş. Evet. Bir de şunu sorayım fiyatını.
Bu da dört yüz.
dört yüzmüş. Evet. Şunu da sorabilir miyim? üç yüz elliymiş bu çantada. Böyle küçük. Bu hasır mı?
O da rafya, kağıt rafya.
Kağıt rafyamış bu, evet. Tamam. Hayırlı işleriniz olsun.
Belli bir yere kadar bunlar da.
Evet, hemen yanında böyle incik boncuk satılan bir stand var. Onu gösteriyorum sizlere. Küpeler var. Bunların hepsi el emeği.
Arabada otomatik Canan
Şöyle daha yakından çekeyim.
Bindik otobüse. Zor zora zora doldu.
İnsanlar bunları emek harcayıp üretmişler.
Dolunca ne olacak? Canan rahat edemez yani çocuğun oraya.
Böyle standlar halinde de
Kucağına aldı. Canan'ın bacaklar macaklar koptu buraya gelene kadar.
hazırlanmış. Satışa sunulmuş.
Bir de şeye gitti ya, Deliktaş'a. Saat on buçukta eve geldi.
Ürünler çok güzel.
Ay ne rahat olmuş araba.
Burada kocaman bir
Biz Aliağa'da bırakıyorduk arabayı.
nazar boncuğu var.
Aliağa'da bırakıyor, bıraktık arabayı bırakıyordu. Aliağa'dan biniverdik, geliverdik. Ama öyle, öyle olmadı işte bu. Saat on buçukta içeri girdik.
Şöyle küpeler var.
On buçuktan sonra bir yemek yedik.
Böyle göstereyim.
Geçen sene öyle Esen demiş ki Fırat bekle oğlum git biz metroyla geliriz.
Evet.
Karşıyaka'dan büyük bindik bir de ayakta kalmışlar mı? Çocuklar ayakta.
Ama belli bir saatte yer de vermiyorlar zaten.
Ben şunu sorma, sorabilir miyim?
Yaşlı çok oluyor. Efendim?
Bunu yaptınız mı? Hazır mı? Nasıl bir şey?
Hazır tabii ki.
Hazır.
Biz onu yapamayız ki.
Hı hı. Merak ettiğim için sordum. Tamam.
O boncukların hepsi hazır.
Tamam. Evet. Burada da böyle boncuklar var asılı. Onları da şöyle göstermiş olayım.
Para veren olur.
Evet. Şöyle bir standtayız şimdi de. Burada el emeği bebek ürünleri e, diyeyim ama oyuncak yani bunlar. Çocuklar için, bebekler için oyuncaklar. Çeşit çeşit, renk renk. Hepsi el emeği. Böyle bir stand var. Çok güzeller. Bunların hepsi oyuncak. Burada da bebekler var. Burada da taçlar yapılmış. Sen mi bakıyorsun canım?
Şey, babaannem bakıyor. Ben buraya misafir olarak geldim.
Tamam, tamam. Tavşan herhalde böyle elinde havuç. Bunların hepsi oyuncak. Şöyle anahtarlık var. Bu benim çok hoşuma gitti.
Tamam mı Kayla'cığım?
Çok güzel.
Hadi gel.
Harika.
Parka gideceğiz ama böyle yaparsan gidemeyiz.
Fiyatını sordum. iki yüz lira dediler az önce. iki yüz mü bunun fiyatı? Ne kadar?
Dün her şeyi istediğini aldım. Hadi gel.
yüz elli mi? Ha, yüz elliymiş. Ben yanlış hatırlamışım. Çok şeker duruyor ama.
Hayır olmaz anneciğim, gel. Tut elimi.
Sizlere de göstermek istedim. Böyle minik minik oyuncaklar var. Şöyle. Evet. Böyle bir küçük oyuncaklar var. Deniz atı mı artık farklı ne düşünülerek yapıldı. Küçük küçük. Bunlar oyuncak ama şey, anahtarlık aynı zamanda da. Yani ister oyuncak olarak kullan, ister anahtarlık.
Hepsi çok güzel.
Sen fiyat söyleme. Kaç bin?
Hayırlı satışlarınız olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Hı hı.
Çantalarınız? O üç yüz, bunlar iki yüz.
Evet. Satışlara devam ediyor tabii ki. Şöyle. Sizi çekmemde sıkıntı var mı? Sizi
Yok yok görünüyor.
çekebilirim. Tamam. Evet. Kendisi de görünmekte sıkıntı olmadığını söyledi. Ürünlerinizle ilgili, ürünlerinizle ilgili söylemek istediğiniz var mı?
Yok.
Yok. Fiyatlarını sorayım o zaman birkaç tanesini.
Tamam.
Bu ıı, iki yüz.
iki yüz.
Ee, çanta değil mi bunlar?
Bu üç yüz. Evet. Çocuk çantası.
Evet. Çocuk çantasıymış. iki yüz liraymış. Evet, merak ettiğim şeylerden sorayım o zaman size. Ee, şu oyuncak ne kadar mesela?
üç yüz.
üç yüz liraymış bu oyuncak. Çok güzel. Başka ne olabilir? Heh, şu bebeğe sorayım. Bebek bir buçuk.
Bir buçuk. bin beş yüz.
Evet, bu bebek bir buçuk liraymış. Biraz pahalı ama herhalde ederi bu diyorsunuz. Hepsini kendiniz mi yapıyorsunuz? Evet. Böyle bir stand. Kendisine hayırlı satışlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Sağ olun. Hoşça kalın. Şimdi ben e, biraz dolaştım standları. Sizler için çekim yaptım. Umarım severek izlersiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dikili'den selam olsun hepinize. Hoşça kalın.